Evet, RKS Easy Pro 50. Bu arkadaşı daha bugün aldık. Arkasına eski motorumdan kalan top case taktık. Ankara plakalı ikinci motorum oldu. Bu kapların özellik olarak en yüksek hali. Şöyle göstereyim. Arkada disk fren var. Şöyle. Arkada disk frenli. Amortisörler, arka amortisörler gazlı. Egzozda böyle can can kapak yapmışlar. Motor bloğu klasik kap motorların bloğundan. Tabii biz bu 50 cc'de benim gibi iri yarı bir adamı taşımayacağı için 125 yaptık. Bir miktar üzerine para verdik. Evet, can canlı jantlar yine. Şimdi bu farlarımız, ön farımız hepsi led. Sinyal lambaları, böyle elcikler falan da böyle can canlı. Stop. Arka stop lambası da led. Şimdi bir çalıştıralım. Böyle selamlıyor. Dijital göstergemiz var bu arada, hiçbir kapta olmayan. Evet, sinyal açık kalmış. Motor çalışmadan şu sinyalleri bir göstereyim. Evet. Önde böyle gündüz ledleri sürekli yanıyor. Sinyaller de böyle kayar ledli. Şöyle. Gündüz led. Arka sinyale de bakalım. Arka sinyal, arkada hem manuel eski sistem sinyal lambası var hem de led olan var. İkisi birden yanıyor. Böyle enteresan. Evet. RKS Easy 50 Pro. Şimdi bir marşa basalım. Alet çalıştı.
Yalnız 50 cc bu zincir dişli oranı şey olmadı. Motor çok atik oldu. Ön dişliyi biraz büyütmem lazım. Önden böyle. Evet, böyle kısa far. Bir de uzun da yakalım. Ha. Görünüyor mu, parlıyor mu bilmiyorum ama ön far komple led. Boru değil, RKS. Made in China. İşte bu sigorta mevzuları bizi buna itiyor. 2000-3000 lira sigorta. 400 lira vergisi. Dedik 2-3 yıl kullanıp çöp atsak daha kârda oluruz. Saat gibi çalışıyor maşallah. Daha motor 8 kilometrede. Kaçta ya? 19 kilometredeymiş. Aha. Tabii şeyden, bayiden getirdik. Kapların şahı. RKS Easy Pro. Bir böyle anahtarsız çalıştırma yapsalarmış. Bir de ha şunu unuttum. Burada her kapta olmaz. Burada iki tane göz var. Aynı zamanda burada ne varmış? Aa, bakın gördünüz mü? USB şarj soketi var. Telefonu buraya koyuyorsun. Buradan da şarja takıyorsun. Tamam. Şimdi bir de bagaj altında ne var onu bir gösterelim. Bagajı açtık. Evet, burada böyle eldiven dizdik sadece, küçük bir ufak tefek şeylerin sığacağı. Ruhsat muslat. Biliyorsunuz bu çoğu kapta yok. Gerçi bir tane daha kapta gördüm. Onunki daha genişti ama. Deposu 4 litre. Yakıtına falan bakacağız. Bu kadar. Burası bu kadar. Yani gelirken bir gazladım şöyle, performansı iyi ama yani buna dişliyi büyütmek lazım. Ön dişli büyüyünce top speed'de 110 falan olur bunun. Yani 80-90 rahat, 80'e 85'e rahat gelecek gibi, çok zorlamak istemedim yeni motor.
İşte orta ayaklık var, yan ayaklık var. Yan ayaklıkta da switch var. Böyle bak. Aynalar bu motorun en kötü malzemesi. Vıngır vıngır oynuyor. Sürekli ayarı değişiyor. Güzel göstermiyor şeklinden dolayı. Arkayı göstermiyor güzel. Onları bir değiştireceğiz ya. Koltuk efsane. Benim bel problemi var ama bu bel var ya, bu sırt dayama muhteşem olmuş. Bakalım ne kadar dayanacak. Arka çanta demirini de çok beğenmedim. Böyle sağlam gibi gelmiyor bana. Böyle bir esneme yapıyor sanki. Yani onun haricinde işte 27.000 lira ham hali. 28 27.956 lira. Bak 6 lirası da var. 27.956 lira. İşte 1500 lira gibi falan, 1700 lira gibi motor blok değiştirme. Şu ön diskler takıldı baksana ya. Kocaman disk var ya. Made in China. Ya bu akü mü bitti? Hop çalıştırma. Çalıştırma. Şimdilik bu kadar. Daha düzgün bir video çekeriz rastgele. Bunu çektim anı olsun diye. Ha burada bak jiklesi de var. Bunlar elektronik karbüratörlü dediklerimiz motorlardan. Tam enjeksiyonlu değil. Karbüratörlü diyebiliriz. Elektronik karbüratörlü. Easy Pro.